Gecenin bir vakti uyandım. Ay görünüyordu. Evin etrafı yanıyordu. Hatta köylülerin hepsi yanıyordu. Camın önünden sanki garip bir adam geçtiği gibi hissettim. Ama kimse yoktu. Hayal mi görüyordum yoksa bilmiyorum ama köylerin hepsi yanıyordu. Şehre gitmek zorunda kaldım. Tek çarem şehre gitmekti. Sabah uyandım ve hızlı bir şekilde emlağa gitmem lazımdı. Amcaoğlum Mehmet bana emlak karşıda olduğunu söylemişti. Hızlı şekilde gittim. Sonunda emlak buldum. Emlak garip bir binadan oluşuyordu. İçeri girdim. Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz efendim.
Bana acilinden bir ev bulmamız lazım.
Nasıl yardımcı olabilirim? Tamam efendim. Efendim tam da size göre bir ev var. Hemen yakında.
Hemen geçelim. Bunlar satılık mı peki? Bunlar
Bunlar hepsi satıldı. Bunları boş verin efendim. Bunlar sizin uygun değil.
Ha, tamam.
Tamam geçelim efendim.
Ha,
Efendim siz burada yeni gibisiniz.
evet, yeniyim.
Neden buraya geldiniz?
Köyüm yandı da o yüzden buraya gelmek zorunda kaldım.
Hmm, anladım. Burası bizim mahallemizin dönercisi. Burası bizim mahallemizin
Ha, bayağı güzel. Gözleme mi?
gözlem evi aynen.
Ha, anladım.
Burası mahallemizin durağı. Burayı biliyorsunuz.
Onu biliyorum, oradan geldim zaten.
Burası komşularınız.
Bayağı komşular da sakinmiş.
Sakin sakin.
Hey, yeni mi taşındınız?
Evet.
Hey sen içeri gir bakayım.
Buraya gelmemeliydiniz.
İçeri gir. Yürü lan. Siz onu boş verin efendim.
Gelmemeliydiniz buraya.
O yirmi altı de, yirmi altı yıldır burada evde tek başına yaşıyor. Karı olmadığı için delirdi.
Oo, anladım.
Siz boş verin onu.
Abi.
Evet efendim eviniz burada.
Şu yan komşunun evi neden böyle?
Oraya onu boş verin efendim. Orası terk edilmiş.
Anladım.
Evde bir şeyler yaşanmış. O yüzden.
Orada bayağı ferahmış.
Efendim efendim. Efendim evimiz böyledir. Öğrenci evi yani.
Bayağı güzel, ferah. Yani sakin.
Burada şömine var. Seversiniz. Yani hoşunuza giderse.
Evet, soğuk günlerde. Şu yatak nasıl, bakabiliyoruz mu?
Efendim oraya bakmanıza gerek yok. Benim acil bir işim çıktı. Benim telefon çalıyor. Bir dakika. Hemen gidelim ben hemen. Efendim evimin fiyatı iki yüz bin liradır.
Evet, şimdi burada ayarlayalım fiyatını.
Yani iki yüz bin liracık.
Neden bu kadar ucuz? Sorgulaması ayıp da neden bu kadar ucuz?
Siz çok birisiniz. Fiziğinize bayıldım. İyi birisiniz.
Teşekkür ederim.
Hemşerimsiniz. Yaşınız da güzel. O yüzden size indirim yapmak istedim.
Tamam o zaman I B A N'dan şöyle attım.
Umarım tamam, anlaştık mı? Teşekkür ederim efendim.
Faturası da burada.
Tamam ben bakayım.
Anahtarı alabilir miyim?
Anahtarı... Efendim bir dakika pantolonumun cebine sıkışmıştı. Da şöyle temin edebilirim size.
Hı. Sağ olun. İyi günler.
Ee, iyi günlerde iyi günlerde kullanın.
Sağ olun. Sonunda akşam oldu ya. Evime geçeyim, yemekleri falan da aldım. Bir gece yemeği güzel olur. O kurabiye.
O kurabiye bir yiyeyim ya. Oh vallahi tadı da bayağı bir güzel. Neyse biraz şöyle sandığa katayım anahtarı. Şöyle manzaranın tadını çıkartayım. Gece manzarası da bayağı güzelmiş ya.
Hayırdır oğlum?
Falan manzarası.
Gece gece. Bu ses ne lan? Bir gideyim bakayım lan.
Bu deli de tekrar geliyor. Bakalım neymiş derdi.
Çık dışarı lan.
Ne oldu?
Gece gece ne sesin geliyor? Hayırdır?
O baksana evde ses yok.
Ses senden geliyor. Sen çıkarıyorsun sesleri. Duyuyorum ben.
Tamam, bir daha olmaz.
Umarım olmaz. Döverim yoksa seni.
Tamam.
Kafana sok bunu.
Tamam. Hadi görüşmek üzere. Görüşürüz. Burada garip komşular var. Anasını satayım. Biri geldi. Az önceki diyor ki bilmiyorum ne bilmiyorum ne. Neyse biraz bakayım manzarama sonra yatmaya gideyim.
Uf ya, bu sesler ne böyle, yutmalar beni gece gece.
Hmm, uykum da gelmeye başladı zaten, baya güzel bir manzarası falan.
Arkadaş kim bu ya? Kapıyı kapı.
Buyurun buyurun, vurmayın buyurun.
Ya ne yapıyorsunuz bu ses? Uyuyamıyorum ben. Gece işe gideceğim, sabah yatamayacağım. Ne yapıyorsunuz siz böyle ya?
Hiçbir şey yapmıyorum ki, görmüyor musun? Ev sap sakin. Yeni aldım.
Ses geliyor ses. Duymuyor musun sen adam?
Görmüyor musun? Ev sap sakin. Hiç tık sesi yok.
Vallahi onu bunu bilmem. Polise şikayet ederim seni.
Git kime söylüyorsan söyle ya.
Sesleri bırak. Sen görürsün. Sen görürsün.
Uğraşamam anasını satayım.
Bekle sen.
Hele bak ya.
Adama bak ya.
İşimiz gücümüz yok. Biri geliyor diyor ki çok ses yapıyor. Diğeri diyor şey yapıyorsun. Ya böyle polis niye geçiyor?
Evet. Bu bir baskındır. Kapıyı aç.
Komiserim. Komiserim buldum suçlu.
Neler oluyor?
Buldum buldum.
Kapıyı aç.
Ne oluyor komiserim?
Evi arayacağız. Bu bir baskındır.
İzin belgeniz var mı acaba?
Var baskın. Sen çekil şuradan.
Ne oluyor? Bir dakika.
Geç. Geç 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 geç.
Komiserim.
Bir laf yapma.
Gelin komiserim.
Komisere sen laf mı yapıyorsun? Geç bakayım.
Hayır.
Uslu çocuk. Şey usta. Beyefendi nasılsınız, iyi misiniz? Ama evinizde bir suç.
İyiyimdir. Komiserim yanında nasıl rahatsız
Şu aşağıları falan. Aha burada gizli bir bölge var.
Evet.
Komiserim.
Ne gizli bölgesi ya?
İhbar oradan geldi.
Bir içeri gidebilir miyim?
Sus, kes sesini.
Bir dakika çekil önümden.
Gidemezsin.
Gir karşı.
No. No no.
Girin komiserim. Komiserim.
Gelin buraya.
Oha! Uyuşturucu yeri.
İhbardaki gibi. İhbardaki gibi.
Terbiyesiz terbiyesiz.
Doğru söylemişler ihbarda.
Ne terbiyesiz, ben buraya yeni geldim.
Hiç yakıştıramadım.
Evet. Bakın burada adamı bile var.
Ateş emrin olmadığı için vuramazsın ki bana.
Burada gizli kaçak uyuşturucu üretiyorlar.
Vay bir tane daha.
Tutuklayın bu adamı.
Şşş, nereye gidiyorsun? Dur hele dur.
Bir dakika bir dakika.
Kaçmasın o, kaçmasın o.
Sen burada dur, ben bakacağım.
Kaçmasın o. Bakma bak. Buraya gel, tutuklayacaksın seni.
Hayır. Yürü.
Geç. Yürü bakalım. Sen ne yapıyorsun burada?
Komiserim bir yanlış anlaşılma var.
Adamları kendin mi ayarladın?
Bence yanlış anlıyorsunuz.
Kes konuşma, cevap verme bana.
Ne adamları?
Yürü. Konuşma.
Efendim bir yanlış anlaşılma var bence.
Üstüne at, üstündekileri at.
Eşyalarını koy.
Çabuk tarama yapın.
At buraya.
Bir anahtarım
Üstündeki
Eşyalarını koy.
var.
eşyaları
Bir baltam bir de çapam var.
Bekle.
Artık artık bende ahbap.
Geçebilir miyim?
Geç şöyle.
Tekrar gir, tekrar gir. Uyarı verdi. Üstünde metal bir şey var. Soyun gerekirse ama gir.
Ee, iki tane elmasım var.
Gir.
Niye atmıyorsun?
Bilmem, cebimde
Atsana.
Yürü.
takılı kalmış.
Sus sus.
Gir.
Yok zaten.
Gir en son en son hücreye. Senin yerin burası pislik. Yürü gir.
Komiserim bir yanlış anlaşılma var.
Ben anlamam, sus. Al şunu. Savcı karşısına gaz edersin. Giy bunları. Çıkartmıyorsun.
Tamam komiserim.
Adam akıllı rahat dur.
Komiserim bir yanlış anlaşılma var. Lütfen gitmeyin, durun.
Sus. Kes. Sana yemeğini vereceğiz, sus. Savcı karşısına söylersin.
Ne yemeyin komiserim? Neyse. Ya nereye düştüm efendim?
Hey dostum. Hey dostum sen yeni misin? Nasıl düştün bu pis yere?
Evet yeniyim. Suçsuz yere attılar beni buraya.
Yarın konuşuruz dostum.
Bir dakika, ismin ne? Sen kimsin? Neyse yatayım. Yarın düşünürüz bu konuyu. Ya sabah oldu. O ne geceydi.
Dışarı çıkıyorsun, çık. Sen de. Yürü. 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 Bununla çok muhatap olmayın. Sen de yürü hızlı. Yürü.
Ne belalı bir tip ya. Hey gizemli adam. Buradayım.
Hey gizemli adam demeyi kes. Benim de bir ismim var.
Hmm.
Değil mi?
Nedir peki?
Burak.
Ha, ben de Ejder. Bu adam neden böyle garip garip hareketler yapıyor? Bir spor salonunda bir oturuyor.
Dostum ben yirmi yıldır bu hapishanedeyim. Böyle yavşakları takmana gerek yok.
Anladım. Baksana ne garip bir insan.
Dostum senden bir isteğim var.
Söyle.
Senin hapishaneden kaçmana yardımcı olacağım. Fakat şu kitabı polislere vermen gerekiyor dostum.
Oo. Buradaki polislere mi? Ha, tamam kimse... Şey, bu bu kitabı polislere mi vereceğim peki?
Başka polislere. Buradaki buradakiler çok kahpe.
Anladım. Ben şu adamla konuşmak istiyorum ya. Çok kafama takıldı. Hey merhaba dostum.
Hey kimsin lan?
Şey ben de burayı da kullanmak istiyorum. Sadece senin değil.
Kullanamazsın. İzin vermiyorum.
Hey dostum sana ne oluyor? Adam daha yeni gelmiş buraya. Salsana dostum. Yürü git. İşine gör. Buyur.
Sen de nasıl bir adamsın? Herkesi kovuyorsun. Neyse biraz koşturayım.
Alışırsın. Hücre.
Çok yoruldum ya biliyor musun? Çok yorucu bu işler.
Evet çok yorucu.
Evet. Mahkumlar.
Maalesef.
Hepiniz.
Evet.
Hadi lan.
Neyse. Ne garip bir polis bu da ya.
Buradaki herkes yarrağı yemiş dostum.
Sen konuşma bak benim arkamdan. Görüyorum ben seni.
Dostum aramızda kal. Bu hapishanedeki herkes delirmiş.
Lan yürü lan.
O yüzden
Çapa falan var mı peki?
Serseri. Yürü.
var dostum.
Yürü lan.
Dostum.
Yoklarım seni.
Bunu al, lazım olacak. Polisler görmeden işini görürsün. Umarım.
Şşt, yine
Efendim?
Dostum arkana bak.
Merak etmeyin memur bey.
şu ilerideki adamla çok muhatap olma.
Burada hiçbir şey olmuyor. Tamam memur bey.
Abi tavsiyesi.
Tamam memur bey.
Tamam cevap verme lan.
Ne garip bir polis. Şimdi buradan hızlı bir şekilde kazayım. Şöyle. Çok güzel bir şekilde.
Polis, buraya gel.
Lanet olsun. Lanet olsun.
Dostum! Çık oradan. Adam geliyor.
Çıktım.
Kapat şurayı, kapat.
Az kaldı. Biliyor musun, kurtulmama az kaldı.
Polis, buraya gel.
Ne istiyorsun?
Lanet olsun, ne oluyor orada?
Ne var lan? Kes bir daha beni çağırmayı bırak.
Lanet olsun. Ne yapıyorlar burada, görmedin mi? Polis adamı vuruyor.
Alı alışığım ben dostum. Bunlar gelip geçici.
Birazcık kazdım. Geri kalanı yarın olsun. Hadi yatalım. Aa, çok yoruldum. Ay.
Hey gardiyan! Nasıl bir işsizlik bu?
Evet. Sus be.
Ahbap!
Açsana kapıyı.
Sus.
Cahil köpek.
Geç şöyle. Sen çok konuşuyorsun ha. Yürü lan. Sen de yürü lan sesi.
Yemek saati gel.
Lan çekil lan sen.
Yemek yemeye gidelim ya.
Bir ton şey veriyorum.
Hey gardiyan!
Yemek yiyelim mi?
Hey gardiyan!
Yüzüyorum size. Yürü.
Yemek yeme saatim geldi.
Lan yürü.
Evet, bugünkü yemekte ne var?
Evet. Bak kafanıza göre ya. Alın. Al sen bunu yeni gelen. Sana kıyamaz. Al sen de bunu. Bir tane yemek yok ama.
Tamam.
Olsun al şunu. Arkanda arkanda.
Hey dostum. O nereye yedin sen?
Bir dakika.
Sen beynin çalışıyor mu?
Garip hissediyorum sanki tadı mide bulandırıcı bir
Dostum burada yemek varken onu niye yedin?
garip midem ağrıdı. Şunu yiyeyim. Oy. Bir tane daha yiyeyim.
Hey, yeni gelen çocuk, yemeğini ver lan bana.
Neden vereyim ya? Bir dakika dur. Bu benim yemeğim.
Vereceksin dedim.
Git kendine yemek al.
Lafımı iki etme. Seninle sonra görüşeceğiz Burak Efendi.
Elin, elinden ne gelse ardına koymam.
Neden bu böyle ya?
Ne vuruyorsun lan bana? Bir dışarı.
Buraya gel dostum. Bu adam neden sana böyle davrandı?
Hey dostum. Aç, acıkmışsındır. Al bunları ye.
Bende yemek var zaten.
Orada, oradaki zehirli yemekleri yeme.
Teşekkür ederim. Hey, peki bu adam sana neden böyle davranıyor?
Benim fazla vaktim yok. Bir an önce sen şu siktimin karakolundan kurtulmaya bak.
Nasıl yok?
Anladın mı beni?
Anladım. Bu gece bu gece son kurtuluş yeri.
Benim fazla vaktim yok.
Yürü içeri.
Tamam.
Süreniz bitti. Hadi bakalım. Çok şımarmayın.
Hey, bir dakika komiserim görmüyor mu, bana vuruyor.
İçeri.
Tamam giriyorum.
Yürü.
Vurma.
Lan. Buradan bir şey silmesin.
Kavga ediyorlar komiserim, görmüyor musun?
Bak, lan lan. Lan. Çekil lan. Meyve suyu mu?
Hızlıca şuradan kurtulayım. Evet, çıkış. Burak, sonunda çıkışı buldum.
Dostum, seninle iyi vakit geçirdik. Ama benim gitmem gerekiyor.
Hayır.
Sen çok iyi adamsın.
Olamaz bu. Hayır.
İntikamını al.
Sen, seni öldüreceğim.
Lan.
Kaçma zamanım geldi.
Ne oluyor burada? Ne yaptın sen?
Lanet olsun. Lanet olsun.
Yürü.
Bunlar olmamalıydı.
Yine al komiserime şikayet edeceğim. Sen bir müebbet daha ye. Aklın başına gelsin.
Lanet olsun. Ama gururum gitmez.
Komiserim komiserim adamı bıçaklamış burada.
Ben o intikamı alacağım.
Ne? Adamı bıçaklamış. Kim kimi bıçaklıyor? Derhal o piçi bana getirin.
Siz de gelin ama.
Hey, ahbap orospu.
Nasıl taşıyacağım ben onu?
Hızlı silah almam lazım burada. Evet, buldum.
Gel lan buraya mahkum piç.
Ne yaptın lan sen?
Sonunda öldü. Sonunda geldik. İlk önce şu zili kapatayım. Başka özel hareket gelmesin şimdi bana. Sonunda intikam zamanı geldi. Hatırladın mı?
Hayır. Yapma. Bütün malımı mülkümü veririm sana. Hayır.
İntikamını aldım. Sen huzurla yaz, yat Burak. Ve Burak bana demişti ki inşaatın oraya git. Acaba o inşaatta ne vardı? Ona ilerlemem lazım. Yağmur da bayağı çok yağıyor. Burak ölmedin mi sen?
Dostum kendine iyi bak.
Önce o evin altında ne vardı onu öğrenmem lazım. Bu lanet evde ne vardı o yatağın altında? Nerede? Lanet olsun. Bunlar ne? Lanet olsun. Peki o inşaatta, inşaatta ne oluyor? Lanet olsun. İyi, bu inşaatın en üst katında var.
Lanet olsun, bunlar ne? Kuru kafalar, kanlar. Her şey sonu yandaki evden başladı. Kaçabilirsen en süre kısa süre sürede kaç evlat. Tek kaçış yolu bu. Burası lanet bir yer. Lanet olsun. Bunlar kim? Kaçmalıyım buradan. Peki bunlar kim? Peki burada ne oldu? Veya kimin suçundan böyle oldu? Akıllara soru. Filmleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Part iki için yorumlara part iki yazın. Görüşürüz, bay bay.